Bête ou belle, c'est jamais bon. Belle ou moi, c'est jamais bon. Moi ou elle, c'est jamais bon. Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes, et y'en a marre.
Bize bir tane gol sevinci gösterir misiniz?
Çok güzel. Hangisini göstersem diye düşünüyorum.
Kendinize de uyarlayabilirsiniz. Sizin gol sevinciniz olsun.
Çok pişman olacağım bir gol sevinci yapmak istemiyorum. Icardi yapayım. Icardi'ye buradan selam olsun.
Tamam.
Aşkın olayım diyorum.
Bize bir gol sevinci gösterir misiniz?
Tamam, bu benim gol sevincim. Hazır mısınız?
Bize bir gol sevinci gösterir misiniz?
Messi'nin şöyle bir gol sevinci var. Messi mi Neymar böyle.
Alo, neredesin be oğlum? Üçten beri arıyoruz, hiçbir yerde yoksun.
Bize bir gol sevinci gösterir misiniz?
Gol sevinci. Şöyle bir şey yapayım bari. Icardi dedik o kadar. Şunu yapayım. Anlayan anlar zaten.
Bize bir gol sevinci gösterir misiniz?
Gol sevinci neydi? Mesut Mesut Özil böyle mi yapıyordu? Onu göstereyim. <laughs>
Ne kadar komik.
Bize bir gol sevinci gösterir misiniz?
Ne yapabiliriz? <laughs>
Çok mu komik?
Yani Tadiç yapmak isterdim şu an ama yapamam. O yüzden ben Szymański yapayım direkt şöyle.
Bize bir gol sevinci gösterir misiniz?
Bir gol sevinci. <laughs> Şöyle bir.
Son olarak da gol sevinci alayım mı sizden?
Böyle. Sen de şey yap.
Bize bir gol sevinci gösterir misiniz?
Yusuf Yazıcı'yı göstereyim.
Bize bir gol sevinci gösterir misiniz?
Bir gol sevinci aklıma ilk gelen direkt.
Icardi mi?
Tabii.
<laughs> Teşekkürler. Bize bir gol sevinci gösterir misiniz?
Neymar'ın var sevdiğim şeyle.